Rumeli'nin incisi Prizren. Prizren, Rumeli'nin incisi olarak bilinir ve tarihiyle kültürel zenginliğini her köşesinde barındırır. Eski ve yeni kültürlerin kucaklaştığı bu şehir, yüzlerce yıllık tarihiyle bize eşsiz miraslar sunar. Osmanlı dönemine ait mimari eserler, camiler, hamamlar, medreseler ve vakfiyeler, Prizren'in tarihini ve kimliğini belirleyen en önemli unsurlardır. Bu eserler sanatsal ve mimari değerleriyle adeta zamanın dondurulmuş izleridir. Nitekim Prizren adının Farsça bir terkip olan pür zerrin, yani baştan aşağı her yönüyle altın gibi parlayandan geldiği konusunda güçlü bir rivayet vardır. Prizren'in sokaklarında gezinirken vakıfların ve hayırseverlerin yarattığı eserlerin ihtişamını hissedersiniz. Bu vakıflar sadece dini değil, sosyal, kültürel ve ekonomik hayata da katkıda bulunmuş, halka hizmet etmiştir. Söz gelimi, hala Prizren'in sokaklarını süsleyen çeşmelerin suyu yüzyıllardır hiç kesintisiz akmaktadır ve şehir halkı onlardan gönlünce bol bol yararlanabilmektedir. Bu tarihi zenginlik Prizren'in günlük yaşamına da yansımıştır. Halk, geçmişle olan bağını koruyarak kültürel ve dini değerleri yaşatmayı sürdürür. Bu miras, şehrin dokusunu ve atmosferini oluşturan bir parça haline gelmiştir. Prizren, geçmişiyle iftihar eden ve onu gelecek nesillere aktarmak için çaba gösteren bir şehirdir. Hoş geldiniz.